Herkese merhabalar. Bugün seninle birlikte çok güzel, çok keyifli bir konu öğreneceğiz Tonguç'um. Hazır mısın?
Hazırım hocam.
Harikasın, tebrik ediyorum seni. Sana bir soru soracağım Tonguç'um. Biz sence dünyanın neresindeyiz?
Tam ortasındayız.
Mantıklı bir cevap. Baktığımız zaman şöyle dünyanın ortasındayız gibi duruyor ama hayır, dünyanın ortasında ekvator denen bir çizgi var. Var olduğu düşünülen bir çizgi var. Biz ekvatorun biraz uzağındayız yani. Biz böyle orta kuşakta yer alıyoruz. Ama mantıken düşündüğümüzde stratejik olarak gerçekten jeopolitik öneme sahibiz. Yani böyle Asya, Avrupa, Afrika kıtalarının birleşim noktalarındayız. Dolayısıyla esasında söylediğin cümle doğru. Dünyanın ortalarında bir yerdeyiz. Ama matematiksel olarak dünyanın tam ortasında değiliz. İşte bugün bu konuyu öğreneceğiz. Hazırsan hemen başlayalım Tonguç'um. Öncelikle bunlar nedir?
iki bin yirmi iki kreasyonu hocam.
Hayır Tonguç'um, bunlar <laughs> kreasyon falan değil. Böyle bu kıyafetler o kadar da güzel durmuyor. Ama esasında yeni moda bu olabilir. Fakat burada yeni modadan ziyade biz sana anlatacağımız konuyla alakalı bir tüyo vermeye çalıştık. Buradakiler bak enine çizilmiş enlemler olacak, paraleller olacak. Bunlar boyuna çizilmiş, dikine çizilmiş. Dolayısıyla bunlar boylamlar yani meridyenler olacak. Bu da bizim coğrafi koordinatlarımızı belirleyeceğimiz normal dünyamızın hem enlem hem boylamlarla gösterilmiş hali olacak. O zaman biz biliyoruz ki mesela şu dünyamız ya, dünyamızın ortasından geçtiği varsayılan çizgi ekvatordu. Aynı ekvator gibi böyle doksan tane kuzeyde on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan tane kuzeyde, doksan tane de güneyde olmak üzere paralel daireleri olacak. Bunları öğreneceğiz. Bir de tabii ki başlangıcı İngiltere olan, bak burada İngiltere'den şöyle geçiyorum, boylamlar olacak. Bunları güzel güzel öğreneceğiz.
Tam anlayamadım hocam.
Tam anlayamadım diyorsun, anlatayım bak şöyle düşün bak. Dünyanın şöyle tam ortasından geçtiği varsayılan şöyle çizgiler var. Tabii garip sesler çıkıyor, ben biraz tam düzgün çizemiyorum ama. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi bak bunlar bak enine çizdim, görüyor musun? Bunları böyle enine çizdiğim için Tonguç evladım benim. Bir, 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 bir sesler çıkarıyor gördüğün gibi. Bunlar enine çizildiği için enlemler oluyor. Bak böyle çiziyorum enlemler. Bunlar enlem. Mesela yukarıdan aşağı doğru doksan tane kuzeyde, doksan tane güneyde olmak üzere yüz seksen tane enlem yani paralel dairesi olacak. Bir de boylamlarımız var. Boylamları da şöyle gösterelim. Bak şunu alıyorum bu sefer. Bu sefer az önce böyle böyle yapmıştım ya, bu sefer böyle yapıyorum. Bak yukarıdan aşağı çiziyorum.
Ses biraz rahatsız ediciymiş hocam.
Evet, ses biraz rahatsız edici, haklısın ama bak yukarıdan aşağı şöyle çiziyorum. Bunlar da kutup noktalarında birleşiyorlar bu arada. Öyle de bir garip var.
Karpuz dilimler gibi hocam.
Evet, karpuz dilimler gibi, çok güzel söyledin Tonguç'um. Karpuz dilimler gibi aşağı iniyoruz. Bunlar da boylamlar oluyor. Yani bunlar enine olduğu için enlem oluyor. Bak şöyle şuraya çiziyorum bak şöyle. En, enlem diye yazıyorum bunlara. Bunlar ise boyuna olduğu için boylam oluyor. Bak bunlar böyle boylam, boyuna dikine oluyor, boylam olacak. Şimdi gel istersen konumuzu güzel bir şekilde öğrenelim. Bugün paralelleri, meridyenleri, coğrafi konumu, kıtalar ve okyanusları hep birlikte öğreneceğiz ve gerçekten dünyanın neresinde olduğumuzu birlikte bulacağız. Şimdi burası gerçekten bizim dünyanın coğrafi Şimdi burası gerçekten Türkiye'nin coğrafi konumunu, yani dünyanın neresinde olduğumuzu gösterebileceğimiz güzel bir dünya. Niye? Burada hem paraleller var hem de meridyenler var. Biz bu paraleller üzerinde otuz altı ve kırk iki kuzey paralelleri arasında olacağız. Meridyenlerde de yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri arasında olacağız. Burada bazı kavramlar var, bunları öğreneceğiz. Mesela dünyanın, şu dünyamız ya Tonguç'um. Şöyle çıkarıyorum bak şurasını, şöyle çıkaralım. Evet, çıkaramadım gerçekten. Evet çıkardım, ha bak. Burası kuzey yarımküre olacak.
Takke gibi oldu hocam.
Evet, takke gibi oldu, gerçekten komik oldu. Burası güney yarımküre olacak. Kuzey yarımküre ve güney yarımküreyi birleştiren çizgiye biz ekvator diyeceğiz. Bak bunlar ekvator. Tam ortadaki çizgi ekvator diyeceğiz. O zaman bak şöyle tekrar söylüyorum. Burası kuzey yarımküre, dünyanın kuzey kısmına kuzey yarımküre diyeceğiz. Ekvatorun üstüne. Altına da güney yarımküre diyeceğiz. Tonguç evladım benim. Şimdi nerede bizim Afrika'mız? Gel bakalım Afrika. Heh, pardon, burası Amerika. Ha, şöyle Afrika'yı birleştirdik. O zaman Türkiye dünyanın kuzey kısmında, yani kuzey yarımkürede olacak. Bir de bir de başlangıç meridyeni var İngiltere'de. Onu da şöyle çizeyim bak, şöyle şuradan yukarıdan aşağı çiziyorum şöyle başlangıç meridyeni. Bunun da bir doğusunda kalan ülkeler olacak, bir de batısında kalan ülkeler olacak. Doğusunda kalan ülkeler doğu meridyenlerinde olacak ki biz de oradayız bak, Türkiye burada başlangıç meridyeni, yani İngiltere'nin doğusunda yer alıyoruz. Batısında kalanlar da batı e, yarımkürede olmuş olacaklar. Şimdi o zaman Türkiye hangi yarımküredeymiş Tonguç'um?
Kuzey yarımkürede hocam.
Harikasın. Türkiye kuzey yarımkürede. Ekvatorun kuzeyinde yani. Şimdi öncelikle gel paralellerin özellikleriyle başlayalım. Türkiye'nin, yani ülkemizin dünyanın neresinde olduğunu öğrenmeden önce paralelleri, meridyenleri öğrenmeye çalışalım. Şimdi öncelikle başlangıç paraleli, yani dünyanın ortasından geçtiği varsayılan paralel ekvator sıfır başlangıç paraleli. Bunun doksan tane kuzeyinde Tonguç'um, doksan tane de güneyinde olmak üzere toplam yüz seksen tane paralel dairesi yer alıyor. Ekvatora birer derece aralıklarla yatay yönde çizilen çemberlere paralel denir. O zaman paraleller neymiş? Şunlar bak, bir daha çiziyorum. Hop çizdim. Hop bir daha çiziyorum Tonguç'um.
Çizmesi çok zevkliymiş hocam.
Hop bir daha çiziyorum. Evet, çizmesi zevkli, haklısın. Gerçekten çok keyifli. Bunlar kuzeydeki paralelleri çizdim. Şimdi güney yarımküredekileri çiziyorum. Güney yarımküre aşağıdakileri çiziyorum gördüğün gibi. Böyle gidiyor. Şimdi ha bak burada sıfırı yanlış yere yazmışız. Şuraya ekvator şurada bak. Kırmızı olan ekvatormuş. Hatta ekvatoru şöyle bir daha gösterelim. Şöyle tam Afrika'nın altından geçiyor esasında. Şu Afrika'nın şu şeyin altından geçiyor. Burası ekvator sıfırda. Dünyayı ortadan iki eşit parçaya böldüğü varsayılan kutup noktalarından eşit uzaklıktaki çembere biz ekvator diyoruz. Ekvator neydi? Şu dünyamızı ortadan ikiye bölüyordu. Şu başlangıç meridyeni silelim. Evet, güzelce temizleyelim dünyamızı. Hop uçtu. Şöyle evet. Şimdi ekvator neresiydi? Burasıydı değil mi Tonguç'um? Dünyanın ortasından geçtiği varsayılan çizgiydi. Ekvatorumuz burada. Ekvatorun kuzeyinde yer alanlar kuzey yarımküre, güneyinde yer alanlar güney yarımküreydi. Biz kuzey yarımküre dedik. Bunu da kaldırdım şöyle.
Ekvatorun kuzeyinde doksan, güneyinde doksan adet paralel dairesi bulunur. İki paralel arası yüz on bir kilometredir. En uzun paralel dairesi ekvatordur. Zaten bak burada görüyorsun. Hop şöyle çiziyorum. En uzunu bu böyle dünyanın en şişkin kısmında. Ekvatordan kutuplara gidildikçe paralellerin boyları kısalır. Niye kısalıyor? Bak şöyle düşün. Şöyle bir dünya çiziyorum. Şimdi bak. Dünyanın en tombiş yeri neresi? Dünyanın ortası. Bak şöyle çizdim ekvatoru. Tamam. Sonra yukarı doğru çıktıkça bak kırmızıdan maviye gittikçe kırmızı mı daha büyük bir yuvarlak döner, mavi mi?
Kırmızı hocam.
Harikası. Kırmızı daha büyük, daha geniş, daha şişman kısmından dönüyor. Peki mavi mi daha büyük bir yuvarlak döner, yeşil mi?
Mavi hocam.
Mavi çok güzel söyledin. Niye? Çünkü bak mavi şöyle düşün bak. Kırmızı dönüyor. Şöyle arkadan döndüğü yer düşünelim mesela. Kırmızı daha geniş bir kısım dönüyor. Mavi daha dar bir kısım dönüyor. Şöyle mesela döndüğümüzü düşünelim. Yeşil daha da dar bir kısım dönüyor. En üstte de nokta olmuş oluyor. Yani ben eğer arabayla çıksam yola şuradan şöyle gitmeye çalışsam böyle gidiyorum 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 gidiyorum. Bu dünyayı dolaşmak istesem burası en geniş, dünyanın en en uzun kısmını dönmüş olurum. Çünkü burası dünyanın en şişkin kısmı bak ta buraya kadar. Ama şöyle yapsam ben dünya buradan dönünce hop badanak dönüveririm. Gördün mü? Çünkü burası gittikçe daralıyor. Hatta şurada ise hop daha kısa sürede dönerim. Demek ki paralellerin uzunlukları buradan yukarı doğru gittikçe yani ekvatordan kutuplara doğru gittikçe daralıyor. Bu en genişi daralıyor, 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 daralıyor. En sonunda nokta haline geliyor. İki paralel arası da yüz on bir kilometre. O zaman mesela diyelim ki burası sıfır, burası e, on olsun diyelim ki. on kuzey paraleli olsun. Bununla bunun arasında kaç tane paralel dairesi var?
on tane hocam.
Harikasın, on tane. O zaman on çarpı yüz on bir deyip burada da bin yüz on kilometre aralarında olduğunu bulabiliriz. Böylece çok güzel bir özellik. Mesela buradan buraya gitmek istiyorsan doksan tane var. doksan çarpı yüz on bir kilometre ile burayla burası arasındaki kuş uçuşu uzaklığı bulmuş oluruz. En uzun paralel dairesi ekvatordur dedik. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe paralelleri boyları kısalır dedik. Şimdi geldik meridyenlere. Meridyenler neydi? Şimdi bunu tekrar temizliyorum. Şurayı temizleyelim. Dünyamızı kirletmeyelim değil mi Tonguç'um?
Dünyamızı temiz tutmalıyız.
Harikasın. Çok güzel söyledin. Dünyamızı temiz tutmalıyız. Şöyle temizledik. Sonra burayı da siliyorum şimdi. Güzelce iyice yıkayalım.
Şampuan da verelim mi hocam?
Şampuan vermene gerek yok Tonguç'um. Yeterli. Ben ıslak mendille de temizleyebilirim. O kadar fazla temizlememize gerek yok. Şimdi güzelce dünyamızı parlattık. Harika bir şekilde cilaladık. Tamam. Şimdi keşke bu kadar kolay olsa dünyayı temiz tutmak ama işte e, mutlaka çevremizi korumalı, çevremize özen göstermeliyiz ki dünyamız temiz kalsın. Şimdi şöyle çizdiklerimiz paralel dairesi. Şimdi ne yapacağız?
Yukarıdan aşağı ineceğiz.
Harikasın. Yukarıdan aşağı ineceğiz. Bu sefer bak kuzey kutup noktasından tutuyorum böyle hop aşağı iniyorum. Kuzey kutup noktasından tutuyorum hop aşağı iniyorum. Hop böyle aşağı bak.
Karpuz kavun dilimler gibi.
Çok güzel söyledin. Karpuzu kavunu dilimliyoruz yani. Çok güzel. Ee, sana da küçük bir dilim ayıralım o zaman Tonguç'um. Böyle ayırdım. Çok güzel bak. Böyle dilim dilim yaptığın zaman işte bunlar da meridyenler oluyor. Başlangıç meridyeni İngiltere'nin başkenti Londra yakınlarındaki Greenwich gözlemevidir. Böyle başlangıç meridyeni bu.
Ve sıfır ile gösterilir. Bir kutup noktasından başlayıp diğer kutup noktasına birleşen dikey yönde çizilen çemberlere de, yarım çemberlere de meridyen diyoruz. O zaman ne oldu? Bak şimdi. Şöyle bir kez daha gösteriyorum. Şöyle dünyamız vardı. Şu ekvatordu. Böyle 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 yukarı gittiğimiz zaman bunlara biz paralel diyorduk. Yine aynı dünyamızın üzerinde şöyle başlangıç meridyenimiz vardı. Böyle böyle gidenlere de biz ne diyeceğiz? Meridyen diyeceğiz. Çok basit. Gördüğün gibi bu kadar basit. Siyahlar paralel, kırmızılar meridyen. Şimdi burada şunu bilmemiz lazım. Başlangıç meridyenin sağındakiler doğu yarımküre olacak. Solundakiler de ne olacak? Batı yarımküre olacak. Burada şunu bilelim. Türkiye doğu yarımkürede. Yani ekvatorun kuzeyindeyiz. Başlangıç meridyeninde doğusunda yer alıyoruz Tonguç'um. Gelelim meridyenlerin özelliklerine. Greenwich'in doğusunda yüz seksen, batısında yüz seksen adet meridyen bulunuyor. Ardışık iki meridyen arası dört dakika. Meridyen yaylarının boyları eşit. Yukarıdan aşağı doğru hep eşit. Ama ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe aralarındaki uzaklık daralıyor. Bak dikkat ettiysen şuradan göstermek istiyorum Tonguç'um. Bak buradaki aralarındaki mesafeye bak, şuradaki mesafeye bak. Bu mesafe mi daha kısa Tonguç'um yoksa bu mesafe mi daha kısa?
Yukarıdaki daha kısa.
Çok güzel söyledin. Yukarıdaki yani kutuplara yakın olan mesafe daha kısa. Aralarındaki mesafe daralıyor. Çok güzel. Ama zaman hiç değişmiyor. Burada dört dakika var, burada dört dakika var. Bak dünya ekvatorda daha hızlı dönüyor. Yani dünya şişkin kısmında daha hızlı döndüğü için buradan buraya hemen dört dakikayı tamamlıyor. Burada daha yavaş döndüğü için burada dört dakikayı tamamlamış oluyor. Şimdi burada senin için önemli olan şey şu. İki meridyen arası daima dört dakika, hiç değişmiyor. Şimdi gel bakalım şöyle. Biz dünyanın neresindeyiz ona bakalım. Biz dünyanın neresinde olduğumuzu öğrenmeden önce, öğrenmeden önce sana şöyle bir şey göstermek istiyorum Tonguç'um. Şuradan bir boş sayfa alayım. Şimdi öncelikle şöyle dünyamızı çiziyoruz. Zihnimize dünyamızı çizdik. Ortadan geçen çizgiye ne diyorduk Tonguç'um?
Ekvator çizgisi.
Harikasın. Ekvatoru çiziyorum. Hop, ekvatoru çizdim bak. Buraya yazıyorum. Ekvator. Çok güzel. Ekvatoru çizdik. Şimdi ekvatorun kuzeyinde doksan, güneyinde doksan tane vardı. Şimdi yirmi, kırk, altmış, seksen, doksan diyelim. Buraya da çiziyorum. Böyle çizmiş oldum. Tamam. Burada önemli olan bunların paralel daireler olduğunu bilmek. Peki biz kuzey yarımkürede miydik Tonguç'um, güney yarımkürede mi?
Kuzey yarımküredeyiz.
Harikasın. Biz kuzey yarımküredeydik. O zaman şu yukarıya da şöyle K Y K yazıyorum. Kuzey yarımküre. Biz güney yarımküre değiliz. Ama mesela Avustralya, duymuşsundur bak böyle hani kanguruların olduğu kıta. Avustralya nedir? Güney yarımkürede. Şimdi K Y K, G Y K yazdık. Tamam. Şimdi bundan sonrası önemli. Biz kuzey yarımküredeyiz. Ama sadece kuzey yarımküredeyiz diye bitiremiyoruz. Bir de hatırlarsan şöyle meridyenler vardı. Başlangıç meridyeni vardı sıfır. Başlangıç meridyeninin biz ne tarafındaydık?
Doğusundayız.
Harikasın, doğusundaydık. O zaman şöyle meridyenler çiziyorum. Hop.
İşte şöyle onar onar çizdiğimizi düşünün. yirmi, otuz, kırk. yüz seksen tane doğusunda, yüz seksen tane batısında olmak üzere toplam üç yüz altmış tane meridyen dairesi var zaten. Çok güzel. Şimdi bunu da çizdik. O zaman Türkiye bir kere şu yukarıda olacak ve başlangıç meridyeninde, yani şu sıfırın şöyle çiziyorum. Bunun da doğusuna yer alacağı için Türkiye buralarda bir yerlerde olacak. Yani şuralarda bir yerlerde olacak. Niye? Hatta şöyle bayrağımızı çizelim. Niye? Kuzey yarımkürede ve doğu yarımkürede. Yani ekvatorun kuzeyinde, e, başlangıç meridyeninin doğusu. Bunu bir kere zihnimize oturtacağız. Şimdi bunu oturttuktan sonra burada demiş ki buna biz coğrafi koordinat sistemi diyoruz Tonguç'um. Bir yerin coğrafi koordinatlarını belirlemek için üç aşamalı bir yol izleniyormuş. Bu yerin hangi yarımkürede olduğunu bulmalıyız. Biz hangi yarımküredeydik?
Kuzey yarımküredeyiz.
Harikasın. Biz kuzey yarımküredeydik. Sonra bu yerin Greenwich'e göre konumunu belirlemeliyiz. Biz başlangıç meridyeni Greenwich'in doğusundaydık. Koordinatlarını belirleyeceğimiz yerin uç noktalarından geçen paralel ve meridyen derecelerini belirlemeliyiz diyor. Şimdi gel istersen bunu göstereyim. Şimdi bak şimdi. Biz bizim en kuzeyimizden kırk iki, en güneyimizden otuz altı kuzey paralelleri geçiyor. En batımızdan yirmi altı, en doğumuzdan da kırk beş doğu meridyenleri geçiyor. Yani biz yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri, otuz altı kırk iki kuzey paralelleri arasındayız. Bak bunu hatta burası biraz karışık olmuş. Şöyle göstereyim. Şöyle bir kez daha dünyamızı çiziyorum. Başlangıç paralelimizin adı neydi Tonguç'um?
Ekvator hocam.
Harikasın. Ekvator. Sıfırı yazdım. Ekvatordan otuz altı tane yukarı çıkıyorum bak. bir, iki, üç, dört, beş, şöyle otuz altı kuzey paralelini çiziyorum. otuz altı kuzey paraleli. Bir de kırk iki kuzey paralelini çiziyorum. Hop. Bunu yazdım. kırk iki kuzey paraleli. Biz otuz altı kırk iki kuzey paralelleri arasındayız. Tamam. Fakat burada bir sürü ülke var. Bir de yerimizi meridyenlere göre belirlememiz lazım. Yani dünyanın neresi olduğumuzu tam belirlememiz lazım. Böyle nokta atışı yapmamız gerekiyor. Şimdi o yüzden bir de meridyenleri kullanacağız. Başlangıç meridyenimiz İngiltere'den geçen sıfırdı. Tamam. Başlangıç meridyeni sıfır yazdık. Bu Greenwich. Bak kırmızılar yukarıdan aşağı oluyor. Greenwich başlangıç meridyeni. Şimdi biz yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri arasındayız. O zaman buraya yazıyorum. yirmi altı D M yani doğu meridyeni, kırk beş D M doğu meridyeni. O zaman biz yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri otuz altı kırk iki kuzey paralelleri arasındaysak bizim yerimizi hop şurası olmuş oluyor ve buraya da net bir şekilde ne yapıyoruz? Buraya da bayrağımızı güzel bir şekilde çiziyoruz. Şimdi o zaman biz tam şu taradığımız alanın içindeyiz Tonguç'um bak. Tam bu taradığımız alanın içerisindeyiz. Niye? Çünkü burası otuz altı kırk iki kuzey paralelleriyle yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri arasında. Bak burada zaten onu göstermişiz. Bu mutlak matematiksel konumuz. Ama bir de bizim göreceli konumuz var. Yani özel konumuz. Biz işte Asya ve Avrupa kıtalarının birleşim noktasındayız. Orta Doğu'ya yakınız. İki kıtayı birbirine bağlıyoruz. Bir de stratejik önemimiz de var. Şimdi mutlak konum dünya üzerinde bulunan herhangi bir yerin paralel ve meridyenlere göre belirtilmesine mutlak konum diyoruz. Yani otuz altı kırk iki kuzey paralelleri, yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri diye böyle paralel ve meridyenleri söylediğimiz zaman neymiş demek ki?
Mutlak konum hocam.
Harikasın, mutlak konum. Bak bunu mutlaka öğrenmelisin Tonguç'um. Zaten mutlak konumu mutlaka öğrenmelisin diyememiz gerekiyor.
Türkiye'nin dünya üzerindeki matematik konumu yani neymiş? otuz altı kırk iki kuzey paralelleri. Az önce göstermiştim bak. otuz altı kırk iki kuzey paralelleri. Çünkü sıfır, on, yirmi, otuz, otuz altı, kırk iki böyle gidiyor. Buraya doksana kadar gidecek. Türkiye otuz altı kırk iki kuzey paralelleri, yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri arasında yer alıyor. Bunu bil diye yazıyorum buraya. Bunu bil. Burası çok çok önemli. Bunu ister duvarına as, ister zihnine kazı, bir şekilde öğrenmelisin Tonguç'um. Türkiye'nin matematik konumunun sonuçlarına baktığımızda birincisi Türkiye, Türkiye kuzey yarımkürede yer alıyor. Dolayısıyla biz güneş ışınlarını yani güneşi daha çok güneyden alacağız. Yani bizim ülkemizde evlerin güneye bakan, dağların güneye bakan yamaçları daha sıcak olacak. Bakı etkisi dağların güney yamaçları daha sıcaktır diyor. Yani bu şu demek. Şöyle bir dağ düşün. Şu dağ düşün. Dağın burası güney ise Tonguç evladım benim. Burası daha sıcak oluyor. Burası daha soğuk oluyor. Bak burada buraya kadar ağaçlar var mesela. Burada ağaçlar buraya kadar. Bu taraf daha sıcak, bu taraf daha soğuk oluyor. Şimdi rüzgarlar, kuzey rüzgarları sıcaklığı düşürüyor. Niye? Kutuplardan geliyor kuzeyden gelen rüzgarlar. Sıcaklık ekvatordan kutuplara doğru azalıyor. Bu zaten her yerde böyle. Orta kuşakta dört mevsim belirgin yaşanıyor. Biz orta kuşakta yer aldığımız için dört mevsim belirgin yaşanıyor. yirmi altı doğu meridyenleri, kırk beş doğu meridyenleri arasındayız. otuz altı kuzey paralelleri, kırk iki kuzey paralelleri. İki paralel arası kaç kilometreydi?
dört dakika.
dört dakika meridyen arasıydı. dört dakikayı sormuyorum. İki paralel arası kaç kilometreydi?
yüz on bir kilometre hocam.
Harikasın. İki paralel arası yüz on bir kilometreydi. O zaman otuz altı kırk iki. kırk ikiden otuz altıya çıkarıyorum Tonguç'um. Kaç kalır? altı kalır. Türkiye'nin en kuzeyi ile en güney arasında altı çarpı yüz on bir, altı yüz altmış altı kilometre var. Kuş uçuşu uzaklık. Burası önemli. kırk beş yirmi altıyı çıkarıyorum. Bak kırk beş meridyeninden yirmi altı meridyenini çıkarıyorum. Bu da on dokuz eder. on dokuz çarpı dört, iki meridyen arası dört dakika olduğu için yetmiş altı dakika da Türkiye'nin en batısı ile en doğusu arasındaki süre. Yani Türkiye'nin en doğusunda güneş doğduktan yetmiş altı dakika sonra batısında doğuyor. Türkiye'nin en doğusunda güneş battıktan yetmiş altı dakika sonra e, burada batıyor. Mesela böyle Ramazan'da görürsün. Önce mesela Kars'ta, Erzurum'da ezan okunur. Akşam iftar olur. Sonra bu taraflarda İzmir'de, işte Çanakkale'de olur. Niye? Çünkü önce güneş buradan doğuyor, buradan batıyor. Burada sonra doğup sonra batmış oluyor. Şimdi bunlar Türkiye'nin mutlak konumunun sonuçları. Şimdi gel bakalım aşağıdaki coğrafi koordinat sisteminde Türkiye'nin matematik konumunu bir gösterelim demiş. Birincisi ekvatorumuz nerede?
Kırmızı çizgi hocam.
Çok güzel söyledin. Kırmızı çizgi hemen şöyle çiziyorum. Sıfır. Tamam. Ekvatorun kuzeyindeyiz biz. Çiziyorum. on, yirmi, otuz, otuz altı olduğuna göre otuza kırk arası bir yer olacak. Şöyle çiziyorum. Hop. Çizdim. kırk iki de şu kırkın üzerinde olacak. kırk ikiyi de çizdim. Çok güzel. Türkiye otuz altı kırk iki kuzey paralel arasında. Ama bir de ne lazım?
Meridyenler lazım.
Çok güzel söyledim. Meridyenler lazım. O zaman başlangıç meridyenimiz Greenwich gösterdim böyle sıfır. Buradan yirmi altı tane gideceğim. on, yirmi, yirmi altı doğu. Tamam. yirmi altı doğu.
Şöyle çiziyorum. Ve kırk beş doğu. kırk beş doğu da elli ile kırk beş arasında olacak. Burası kırk beş doğu. Çok güzel. O zaman Türkiye işte bu ikisinin birleşim noktasının arasında bak. Şurası, şurası, şurası ve şurası bizim bulunduğumuz bölge Tonguç evladım. Biz otuz altı kırk iki kuzey paralelleri, yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri arasında yer alıyoruz. Şimdi gelelim göreceli konuma. Bir yerin kıtalara, okyanuslara, denizlere, boğazlara olan uzaklığına o yerin göreceli konumu diyoruz. Yani burada artık paralel ve meridyenleri kullanmıyoruz. Türkiye, Asya, Avrupa, Orta Doğu'nun birleşim noktasında. Şimdi Asya, Afrika ve Asya kıtalarına yakınız biz. Bu bir. Üç tarafımız denizlerle çevrili. Yeraltı ve yerüstü kaynakları bakımından zenginiz. Çanakkale ve İstanbul boğazlarımız var. Ortalama yükseltimiz fazla. Yeraltı kaynakları bakımından zengin olan Orta Doğu ve Kafkas ülkelerine yakınız. Dolayısıyla işte mesela Rusya'dan, Azerbaycan'dan gelen petrol, doğalgaz bizim üzerimizden diğer dünya ülkelerine aktarılıyor. Şimdi gelelim kıtalar ve okyanuslara. Yeryüzündeki büyük kara parçalarına kıta diyoruz. Hemen kıtalarımızı hatırlayalım. Ne vardı? Asya kıtası var, Afrika kıtası var. Burası Avrupa kıtası, Kuzey Amerika, Güney Amerika. Bir de hangi kıta var Tonguç'um?
Avustralya var hocam.
Harikasın. Avustralya, ona Okyanusya diyoruz. Avustralya ülke, Okyanusya kıtası diyoruz. Tamam. Şimdi bak, bir de Antarktika var tabii ki, Güney Kutbu'nda yer alan. Okyanusya bir, Asya iki, Avrupa üç, Afrika dört, Kuzey Amerika, Güney Amerika beş, altı, bir de Antarktika yedi tane kıtamız var. Okyanuslara bakalım. Atlas Okyanusu var. Hint Okyanusu var. Bir de Büyük Okyanus var.
İki tane mi büyük okyanus var hocam?
Büyük Okyanus iki tane değil Tonguç'um bak. Bu, bu dünya yuvarlak ya. Bu bunun devamı esasında. Yani burayla burası esasında arkada birleşiyor. Yani bir burada Büyük Okyanus, bir burada Büyük Okyanus yok. Bu Büyük Okyanus orada birleşmiş oluyor Tonguç'um. Tamam. Şimdi o zaman büyük su kütlelerine okyanus diyoruz.
Okyanuslar daha mı büyük hocam?
Okyanuslar tabii ki denizlerden çok daha büyük. Mesela küçük göller denizlerden böyle denizler kocamansa göller küçük bir su birikintisi. Ama denizlerden de daha büyük olan okyanuslar var. İşte okyanuslar mesela Akdeniz bu kadar ama Atlas Okyanusu kaç katı yani gördüğün gibi. Şimdi o zaman konumuzu güzel bir şekilde öğrendik. Türkiye'nin dünyanın neresinde olduğunu da öğrendik. Şimdi senin yapman gereken öncelikle Kasım programımız bitiyor artık. Kasım ayını bitiriyoruz biliyorsun. Dünyanın neresindeyiz konusundayız. Sosyal bilgilerde sıfırdan altıya sözelde bu konuyu çok güzel bir şekilde anlattık. Sana burada göstermek istiyorum hatta bak esprileri. Dünyanın neresinde olduğumuzu. Şurada bak. Sırtım kaşındı, ekvatorla Greenwich'in kestiği yeri kaşısana diyor mesela. Yani sen kaş, hani nereye kaşı dersin ya, şurayı kaşı dersin sırtına. Oradan paralel ve meridyenleri esprili bir şekilde sana anlatmaya çalıştık. Buradaki soruları mutlaka çözmelisin Tonguç'um. Ve yine dünya neresindeyiz iki ile alakalı yine sorularımız var. Bu sorularda takıldığın zaman karekod okutarak soruların çözümünü öğrenebilirsin. Yine kıtalar ve okyanuslarla alakalı sayfayı da çözmeni istiyoruz. Buraya kadar sayfa yüz otuz dokuza kadar gelmen yeterli. Yine taktikli sözel kitabımızda da burada senin için özel posterlerimiz var. O posterleri asmayı unutma. Dünyanın neresindeyiz alakalı. Bak burada gördüğün gibi Coğrafi konum paralel ve meridyenle alakalı. Senin de hatta göbeğini koyduk buraya. Burada yine sosyal bilgiler kitabımızda dünyanın neresindeyiz alakalı şu testi çözmeni istiyorum. Test doksan ikiyi çözmeni istiyorum. Sosyal dokuzda. Pardon, sayfa doksan iki S dokuz testini çözmeni istiyorum. Yine Dinamo e, Sosyal Bilgiler Soru Bankamızda Tonguç evladım benim. Burada da hemen şurada bak dünyanın neresindeyiz alakalı bu testimiz var. Burada bak hatta bir tane testi çözmüşüz. Ardından ülkemizin coğrafi özellikleri geliyor. Bunu çözmene gerek yok. Dolayısıyla sayfa altmış dokuza kadar gelmen yeterli. Son olarak da Zoru Bankası'ndan ödevimizi vermek istiyorum sana. Zoru Bankası'nda da yine sosyal bilgiler kısmını açtığımızda nerede? Bakın burada. Test S sıfır sekizi çözmeni istiyorum Tonguç'um. Bu konuyu güzel güzel çözersen e, sorularda hata yapabilirsin. Takıldıkların olabilir. Önemli bir konu, zorlayıcı bir konu. Ama dikkatli bir şekilde dinlediğinde videomuzu bir kez daha izleyebilirsin. Ya da orada takıldığın soruları hocaların çözümlerini dinlediğinde zaten konuyu çok güzel anlayacaksın. O zaman son bir kez özetliyorum. Paraleller neydi? Hop böyle gidiyor paraleller. Meridyenler yukarıdan aşağı iniyor. Bu kadar basit. Coğrafi konum nerede olduğumuz. Hop hop burada bir yerde miyiz onu buluyorduk. Matematik konum ikiye ayrılıyor. Bir özel konum vardı, bir matematik konum vardı. Bizim dünyada matematiksel olarak nerede olduğumuzu mutlak konum yani matematik konum belirliyordu. Ama işte Afrika kıtasına yakınız. Üç tarafımız denizlerle çevrili, madenler çıkıyor. Bunlar özel şeylerdi, göreceli konumlardı. Kıtalar kaç tane Tonguç'um?
Yedi tane hocam.
Harikasın. Sayalım. Avrupa, Asya, Afrika, Kuzey Amerika, Güney Amerika, Antarktika, bir de Okyanusya vardı. Çok güzel. Okyanuslarda Atlas Okyanusu vardı, Hint Okyanusu vardı, Büyük Okyanus vardı. Büyük Okyanus bak hem burada hem de yani bakınca hem sağda hem solda gibi duruyor ama esasında bir tane Büyük Okyanus olduğunu da bileceğiz. Hadi bakalım o zaman ödüllü sorumuzu yap, yorumlara yolla Tonguç evladım.
Teşekkürler hocam. Görüşürüz.